Gece çöker. Rüzgarın orman arasındaki fısıltıları duyulur. Ama o karanlığın içinde biri var. Sessiz, görünmez ve sabırlı. Bir çift iri göz karanlığı yarar. Ardından bir silüet hiçbir kanat sesi olmadan yaklaşır. İşte bu binlerce yıldır insanları hem büyüleyen hem korkutan o varlık. Baykuş. O gecenin efendisi, sessizliğin sahibi, mitolojilerin, dinlerin ve uygarlıkların hafızasında yer etmiş gizemli kuş. Ama bu gizem nereden geliyor? Baykuşu sıradan bir kuştan ayıran ne? İnsanları neden bu kadar derinden etkilemiş? Bunların cevabını bulmak için zamanın kapılarını aralıyoruz. Gecenin gözcüsüyle birlikte tarihin karanlık koridorlarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Baykuşların bilinen en eski izleri altmış beş milyon yıl öncesine, dinozorların yok oluş dönemine dayanır. Bu dönemden kalan fosiller onların o zamandan beri karanlığa hükmettiğini gösterir. En bilinen fosillerden biri Ogtynyx adlı dev baykuş türüdür. Modern baykuşlara şaşırtıcı derecede benzeyen bu canlı insanlık öncesi karanlık dünyada hakim bir avcıydı. Baykuşların en dikkat çekici evrim adımları şunlardı. Gece görüşünde çığır açan göz yapısı, sessiz uçuş için özel tüy evrimi, asimetrik kulak yerleşimi, son derece esnek boyun omurları. Bu özellikler onları diğer kuşlardan tamamen farklı bir tasarım haline getirdi. Gelin bir de baykuşların fiziksel özelliklerine bir göz atalım. Baykuşların fiziksel özellikleri doğanın adeta mühendislik harikası gibidir. Birincisi sessiz uçuş teknolojisi. Kanat tüyleri testere gibi dişlidir. Bu yapı rüzgarın kanat kenarında çıkardığı sesi tamamen parçalar. Biyomimetik mühendislik modern uçakların ses azaltma sistemlerinde baykuş tüylerinden ilham almıştır. İkincisi tüp göz yapısı. Baykuşların gözleri yuvarlak değildir. Tüp şeklindedir ve kafatasına sabittir. Bu yüzden gözlerini oynatamazlar. Bunun yerine başlarını çevirirler. Gözlerindeki çubuk hücreleri insandan yüz katı ışığa duyarlıdır. Üçüncüsü iki yüz yetmiş derece boyun döndürme. Boyunlarında on dört omur bulunur. İnsanların ise sadece yedi. Ayrıca damar yapılarındaki küçük kemik boşlukları sayesinde damarlar sıkışmaz.
Dördüncüsü asimetrik kulaklar. Sol kulak yukarıda, sağ kulak daha da aşağıdadır. Bu asimetri sesin kaynağını hem yükseklik hem uzaklık olarak üç boyutlu algılamalarını sağlar. Bu özellik neredeyse hiçbir hayvanda yoktur. Beşincisi tüylerindeki sessizlik. Baykuş türlerini mikroskop altında inceleyen araştırmalar onların ses azaltıcı mikrokanal yapısına sahip olduğunu göstermiştir. Altıncısı güçlü pençeler. Bazı türler kendi ağırlıklarının iki katını taşıyabilir. Kara kulak gibi güçlü avları bile yere serebilirler. Yedincisi yüz diskleri. Yüzlerindeki yuvarlak disk şekli sesi toplamaya yarayan gerçek bir anten gibidir. Adeta radyo sinyali toplar gibi ses toplarlar. Baykuş antik insan için hep bir gizemli varlık olmuştur. Gece avlanması, sessizliği ve görünmeyen kanat çırpışı onu çoğu kültürde doğaüstü bir yere taşımıştır. Antik Yunan'da Athena'nın gözü. Baykuş, Antik Yunan'da bilgelik tanrıçası Athena'nın sembolüydü. Athena'nın baykuşu doğruyu görebilme özelliğini temsil ederdi. Atina paralarında baykuş figürü kullanılırdı. Antik Mısır, karanlığın bekçisi. Hierogliflerde M harfi baykuş ile temsil edilir. Baykuş, ölülerin yolculuğunu izleyen karanlık geçitlerin bekçisi kabul edilirdi. Roma, kehanet kuşu. Roma tarihinde önemli olaylardan önce görülen baykuşlar uğursuz kehanet sayılırdı. Julius Caesar'ın öldürülmeden önce Kapitol'de bir baykuş görüldüğü kaydedilir. Kızılderili hakları. Bazı kabileler baykuşu bilgelik sembolü görürken bazıları ölümün habercisi sanardı. Bazıları ise ruhların koruyucusu olduğuna inanırdı. Türk mitolojisi. Eski Türk inançlarına göre baykuş geceleri kötü ruhları kovardı. O yüzden oba girişlerinde baykuş tüyü bırakılırdı. Hristiyanlık. Erken dönem Hristiyan ikonografisinde baykuş bazen günahın sembolü sayılmıştır. Karanlıkta yaşadığı için şeytanla ilişkilendirilmiştir. Hinduizm, Tanrıça Lakshmi'nin sembollerinden biridir. Bereket, zenginlik ve koruma anlamına gelir. Japon anlatıları yolu koruyan ruh. Japon halk masallarında baykuş kötü ruhları uzaklaştıran gece bekçisi olarak anlatılır. Bir kasabada her gece aynı saatte öten baykuşun deprem habercisi olduğuna inanılır.
Aztek medeniyeti, ölümün rehberi. Azteklere göre baykuş, ölen kişilerin ruhlarını öbür dünyaya taşıyan habercidir. Afrika şamanizmi, büyücülerin koruyucusu. Afrika'da bazı kabileler büyü törenlerinde baykuş tüylerini kullanırdı. Onlara göre baykuş, görülmeyeni gören ruhlarla iletişimi arttırırdı. Gelin bir de baykuşların biraz daha ilginç özelliklerine göz atalım. Isı görüşü benzeri özel hassasiyet. Bazı baykuş türleri, örneğin Kuzey Kutbu baykuşu, kar altındaki farelerin hareket titreşimlerini bile algılayabilir. Gözlerin yapısı ve X ışını benzeri penetrasyon. Baykuş gözlerinin retina yapısı diğer kuşlardan farklıdır. Renk yerine şekil ve kontrast odaklıdır. Gece görüşünde derinlik sağlar. Kalp atış hızının gizemi. Av anında kalp atış hızlarını bilinçli olarak yavaşlatabilirler. Bu duyu keskinliğini arttırır. Tüy kanalları, doğanın en sessiz makinesi. Jet motorlarını sessizleştirmek isteyen bilim insanları tüy yapısını kopyalamaya çalışmıştır. Baykuşların ilginç hikayeleri olmazsa olmazımız. Atina Savaşı'nda o beliren baykuş. Pers savaşlarında Atina ordusu geri çekilirken askerlerin üzerinde beliren bir baykuşun Atina'nın işareti olduğu düşünülmüş, askerler moral kazanmış, savaşın kırılma noktası olmuştur. Gecenin öğretmeni Orta Çağ baykuşları. Orta Çağ'da avcılar yanlarında baykuş taşırlardı. Baykuş nereye bakarsa orada bir av olduğu düşünülürdü. Çünkü baykuşlar ses ve hareketi herkesten önce fark ederdi. Dünyanın en küçük baykuşu Elf Owl. Sadece otuz gram. otuz gramlık minicik bir baykuşun bir metrelik kaktüsün içinde yuva yaptığı keşfedildi. Bu baykuş dünyanın en küçük baykuş türüdür. Dünyanın en büyük baykuşu Blakiston balıkçı baykuşu. Japonya ve Rusya'da yaşayan bu dev baykuş üç kiloya çıkabilir ve balık avlar. Hayalet baykuş olayı. İngiltere'de bir kasabada halka yıllarca musallat olan hayalet sesin aslında çatı arasında giren bir baykuş olduğu ortaya çıkmıştır. Modern bilimden ilginç olay. Baykuş türlerinin sessiz uçuş sırrı çözülünce uçak mühendisleri bu yapıyı kopyalayarak jet motorlarının sesini azaltmayı başardı. Baykuşların duyularıyla karanlıkta yolculuk yapmaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Baykuş beyninin haritalama sistemi. Baykuş beyni sesleri üç boyutlu haritalayarak zihinsel bir radar oluşturur. Süper duyma sistemi. Gecenin en ufak böcek sesini bile ayırt eder. Sessiz uçuş simülasyonu.
Havada uçarken yağmur damlası gibi hafif ses bile çıkarmazlar. Farelerin kalp atışını duyabilme. Laboratuvar testlerinde baykuşların yedi metre öteden küçük kemirgenlerin kalp ritmini duyabildiğini kanıtladı. Baykuşların geleceği ve bilimin yeni keşifleri. Bilim insanlarının radar teknolojisi, uçak tüyü modellemeleri, gürültü azaltma sistemleri üzerinde baykuşlardan nasıl ilham aldığı anlatılır. Yeni keşifler ise şöyle. iki bin yirmi üçte keşfedilen yeni bir baykuş türü. Gece görüş sistemlerinde baykuş göz hizası simülasyonları, akustik mühendisliğinde baykuş sessizlik formülü. Geceye karışan bir çift göz bir anlığına parlıyor, sonra kayboluyor. Baykuşlar sadece hayvan değil, onlar gecenin hafızası. Binlerce yıl boyunca mitlere yön vermiş, orduları etkilemiş, insanların korkularını şekillendirmiş yaratıklar. Ve tüm bu anlamların ortasında baykuş hala aynı soruyu sorduruyor. Karanlığı anlayabiliyor muyuz? Yoksa sadece ondan mı korkuyoruz? Bu video bize bir şeyi gösteriyor. Korktuğumuz karanlık belki de doğanın en muhteşem sırlarını saklayan bir perde. Bir sonraki bölümde bu perdenin ardındaki yeni bir canlıya bakacağız. Ama şunu unutmayın. Gece sessizse bir yerde mutlaka bir baykuş izliyordur.